Neden bu ülkede bir baba yiğit, bir daha iyisi çıkmıyor?
Onun çıkmamasının sebebi şu. Mesela bakın bugünkü demokratik sistem diyoruz değil mi? Demokratik sistem, Türkiye'nin adı ne? Türkiye Cumhuriyeti. Cumhuriyet ne demek? Halk idaresi demek. Halka danışılan idare demek. Şu anda halka danışılarak yapılan bir işlem var mı? Yok. Milletvekili seçiminde bile oy verdiğimiz milletvekilini tanıyan kaç kişi var içinizde? Yok gibi bir şey. Ben birkaç tanesini, o da okul döneminden arkadaşımız veya siyasi yönden tanıdığımız kişiler var. Onları bilirim. Onun dışındakileri bilmem. Kim seçiyor bunları? Partinin politbürosu seçiyor. Onlar seçiyor, bizim de önümüze sunuyor. Bizim adaylarımız bunlar diyor. Bize ne kalıyor? Tasdik etmek kalıyor. Olay bu. Bunun neresi demokrasi, neresi cumhur? Alakası yok. Dolayısıyla şu anda bize dayatma yoluyla milletvekili seçtiriyorlar. Dayatma yoluyla. Millet iradesiyle seçilen bir tane vekil yok. Belediye başkanları bile dayatma yoluyla geliyor. Buranın eski belediye başkanı, isim vermeyeyim neyse.
Hilmi Türkmen, ben vereyim ismini.
Tamam. Hilmi Türkmen. Oy verdim ama niye verdim? Karşısındakilere baktım. Kerhen buna oy verdim. Kerhen sevdiğimden, desteklediğimden, fikrine %100 katıldığımdan değil.
Peki şunu da söylemek istiyorum. Son belediye seçimlerinde AK Partili kesimin çoğunluğu sandığa gitmedi.
Bakın ona ben bir örnek vereyim.
AK Parti'ye mi küstüler?
Ona bir örnek vereyim. Şeyin sonunda, seçim sonunda ben birçok yerleri inceledim. Bilhassa Eyüp Sultan. Orayı inceledim. Baktım CHP'nin aldığı oy 116 bin. Siz de araştırabilirsiniz. 116 bin ufak küsuratı var. AK Parti'nin aldığı oy 100 bin, ufak küsuratı var. Sandığa gitmeyen seçmen sayısı 62 bin. Tamam mı? 62 bin. Bu 62 binin en az %80'i sağ kesimdir, muhafazakar kesimdir. Onlar gitmediği için AK Parti kaybetti. CHP kendi gayretiyle kazanmadı. Tamam mı?
Öyle ya da böyle AK Partili kesim küstü mü?
Ha. Efendim?
AK Partili kesim küstü mü sandığa gitmeyerek?
AK Partili kesim tabii ki benim emekli arkadaşlarım var, çevremde arkadaşlarım var.
Tamam, peki şunu sormak.
Çoğu mesela fanatik AK Partili olanlar bile gitmediğini söyledi bana. Sandığa gitmedim dedi.
Peki şunu merak ediyorum. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar bu küskünlük devam ederse AK Parti'nin akıbeti ne olacak?
Bakın şimdi şöyle atasözümüz var. Aç bırakma, hırsız edersin, çok söyleme, arsız edersin derler. Eğer bu milleti aç bırakırsanız, emekliyi aç bırakırsanız o emekli senden yana olmaz. Niye olsun? Niye olsun?
Hemen bir araya giriyorum.
O zaman sen ekonomik sistemini düzeltmek zorundasın. Bugünkü emekli maaşını aldığı maaşın satın alma gücüyle 5 sene önceki maaşının satın alma gücünü karşılaştırın. En az %50 oranında kayıp var. Şu anda bir emeklinin alması gereken o eski hesaba göre satın alma gücüne göre en az 25 bin lira alması gerekiyor. Şu anda ne veriyor? 12.500 lira veriyor. Bu ne anlama geliyor? Nasrettin Hoca'nın eşeği ekonomik krize Dönemine rastlıyor. Onun yemini her gün biraz biraz kısa kısa eşeği alıştırmaya çalışıyor. Ama en son gün gittiğinde ahıra bir bakıyor ki eşek nalları dikmiş. Ne diyor Nasrettin Hoca? Tüh ya diyor, tam diyor açlığa alışmak üzereydin diyor. Gitmenin zamanı mı şimdi diyor. Emeklinin durumu da şu anda bu. Partinin bunu bilmesi lazım.
Şunu sormak istiyorum.
Tayyip bunu bilmesi lazım.
Müsaade ediyorum size.
Abi 85 milyon insan içerisinde bir tane insan yok mu bu ülkeyi yönetsin?
Şimdi aynı soruyu ben
Ha, devamlı Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan mı diyeceğiz?
Biraz önce onu
85 milyon vatandaşta kimse yok mu? Var, bu halkın çocukları var.
biraz önce hanım kızımız sordu. Hanım kızımız sordu. O 85 milyonun içinden çıkan yiğidi seçtirmezler. Bugünkü seçim sistemi buna elverişli değil.
Bakın biz hepimiz kafa taşılık yapmayalım.
O ancak nasıl olur biliyor musunuz? Sizin dediğiniz şey bir devrime karşı yapılacak en büyük şeyi harekat karşı devrimdir. Karşı devrimi yaparak kendi liderini getireceksin. Bizim adamımız budur diyeceksin. Ama şimdi önüne ne yapıyor? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, bilmem filanca filanca diyorlar değil mi? Bunlardan birine oy vermek zorunda bırakılıyorsun.
virgül koyuyorum. Emekli maaşından bahsetmiştiniz.
Ha. Ha.
Televizyonda sokak röportajı var.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde yine mazilere gidiyorum. Kılıçdaroğlu demişti ki emekliye hakkını vereceğiz demişti. Hatta hatırlıyorum bayram ikramiyesi vereceği miktarlardan bahsetmişti. Az önce hayırla şerri böyle birbirine kıyasladığınız cümlelerinizi tam hatırlamıyorum. Kötüyle iyiyi birbirine kıyasladınız ya. Neden Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyi düşünmediniz o dönem? Çünkü emeklinin hakkını arayacağını söylemişti.
Şöyle. Tamam, ben size söyledim. Ben iyi bir CHP uzmanıyım. İyi bir CHP uzmanı. Yani
Neden CHP oy vermeyi düşünmediniz diye soruyorum kısaca.
onu vermediğimin sebebi şu. Ben eleman bile yanıma alırken işletmeme bir eleman alacağım. Ne istiyorlar? Onun geçmişiyle ilgili dokümanları istiyorlar değil mi? O geçmişiyle ilgili dokümanlarda onun ne olduğu belli. Eğer faydalı biri ise alırsın. Ben yaptığım inceleme sonunda hala da aynı şekilde inceliyorum. CHP'nin Türkiye'nin hayrına yaptığı hiçbir muamelat yok. Hiçbir. Tabii yok. Türkiye'nin hayrına yaptığı hiçbir muamelat yok.
Abi senin ideolojin zaten onlarla çatışıyor.
Ya nasıl şey yaparsan?
Senin ideolojin çatışıyor onlarla.
Yok. Dolayısıyla da Ecevit dönemini de gördük. Ondan önceki dönemleri de gördük.
Ecevit dönemi bu dönemde bin kat çeker.
Benim yaşım 70.
Halk mutluydu.
1960'tan bu yanasını, 1960'tan bu yanasını gayet iyi bilirim. Dedim ya, 69'dan bu yana siyasetçiyim. 55 yıllık siyasetçiyim. Analitik olarak düşünen bir insanım. Tarihçiyim, iktisatçıyım, ticaret hayatım var, şunu. Her türlü konuda çalıştım. Bu kriterlere vurduğumda CHP'nin boş konuştuğunu biliyorum.
İşte yanlıştır.
Değil.
Abi yanlışsın.
O senin fikrin.
Sen ideoloji olarak bakıyorsun.
Ha. Ne,
İdeoloji bakıyorsun.
ideoloji değil. Ay, bakın onu söyleyeyim.
İdeoloji bakıyorsun. Sizden başka yani bu ülkede yani böyle vatansever kimse yok mu?
Ziya Paşa, bak Ziya Paşa'mız, meşhur Ziya Paşa.
Siz birbirlerini ötekileştiriyorsunuz. Biz vatanseveriz.
Ne diyor?
Yani böyle bir şey var mı?
Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz, kişinin görünür rütbeyi aklı eserinde.
Ya bir şeyleri geçmişe göre değerlendireceksek belki bundan 20 yıl sonra AK Parti ile ilgili de çok kötü şeyler söylenecek ve oy verilmek
Şöyle. Mutlaka.
Siz bu
Geçmişini bilmeyen dostunu düşmanını bulamaz.
Kesinlikle katılıyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bakın biz
Özür dilerim girdim. Gerçekten amcam doğru söylüyor. Bak yok yok. Gerçekten doğru söylüyor. Mesela biz 80'lerde TRT1'i açıp ne izliyorduk biliyor musun? Şeriat geldi. Şeriat hortladı. Bak üç şeyi görüyorduk. Atatürk kalksa şu an bunların hepsini keser.
Keser keser. Doğru söylüyor.
Atatürk kalksa şu an keser. Eğer diyor ya Türk milleti çalışkandır. Öyle diyor muyor mu? Türk milleti bir dakika.
zekidir.
Türk milleti çalışkan mı?
Çalışkan mı abi?
Çalışkan değil. Siboplama diye eşeğe ot vermez. Türk milleti biz öyleyiz. Merhametliyiz. Çalarız, çırparız, dağıtırız.
Aynen doğru. Aynen doğru.
Ben çocukluğumda şunu gördüm. TRT1'i açardık. Şeriat hortladı. Şeriat geldi. İşte heykel açılışı. Emekli kuyrukta öldü. TRT bitti. Ya şu zihniyetini de bana CHP'liler gelse benden akıl alsa var ya parti bir numara olur ha.
Ya siz bugün yönetimi niye konuşmuyorsunuz?
Vallahi. Abi abime bir limonlu soda ver.
Bu ekonomi krizi niye konuşmuyorsunuz? Ulan bir simit yemiyorsunuz, bir kahve oturamıyorsunuz.
<clears throat> Abime bir limonlu soda ver. CHP'li kalksa.
Bir dakika abi, bir şey söyleyeceğim.
Abime bir limonlu soda yap.
Bir dakika. Amcamız burada geldiğinden beri AK Parti'nin artı yönlerini de eksi yönlerini de anlattı. İktidarı eleştirdi.
Ama net değil.
Bence net bir şekilde
Net değil, net
Net,
eleştirdi amca.
değil.
net, net.
İdeoloji bakıyor.
Amca
Hayır, ideoloji.
İdeoloji bakıyor.
Hayır.
Tartışmaya girmesinler. Ecevit 10 numara dediler. Kara oğlan dediler. Hiçbir şeysi yok dediler. Doğru mu? Ecevit iyiydi. Peki Ahmet Necdet denilen zındık Ecevit'e küfür ettiğinde hangi bir CHP'li çıktı arkandayız dedi titri beyle. Ağladı mı? Sen bilmezsin. Ağladı Ecevit. Ecevit'e bu millet niye sahip çıkmadı? Öyle ya. Ecevit adam gibi adamdı. Doğru mu? Doğru. Ahmet Necdet Sezen denilen zındık dışarıdan geldi. Ecevit'e niye küfür ediyorsun? Erbakan 10 liraydı 500 lira verdi. Niye küfür ettiniz? Bu millete az az. Bu millete az. Bu
Millete mustahak,
müstahak mı diyorsun?
çok.
mustahak, mustahak.
Niye müstahak amca?
Ceza atışı ne demek ya?
Biz niye böyle?
Bak sana bir şey söyleyeyim. Ben Almanya'ya gittim.
Ya var mı böyle bak? Ya Allah'ını seversen yapma etmeyin ya.
Almanya'ya gittim.
Abi ben dur ben gidiyorum abi.
Havalanından bindim. Dinle. Havalanından bindim eve gidiyorum. Nürnberg'e. Lan baktım ben başka bir ülkeye mi geldim? Ya dedim insan yok mu burada? Araba yok mu? Gezen yok mu? Yani ışık yanmıyor mu? Hiçbir şey görmedim. Bir tane araba gördüm havaalanında Nürnberg'e. İnsanlar çalışıyor, çalışıyor. Eşek gibi çalışıyor, eşek gibi. Bir tane sokakta adam gördüm şeyde Covid zamanında. Allah şahit insanlar çalışıyor. Bir işten çıkıp bir işe gidiyor. Biz mesela o gençler var ya gidiyor mesela 16 yaşında hemen gidiyor bir yere çalışıyor. 300-500 euro alıyor. Birine desen gel çalış, çalışmaz.
Niye çalışmasın?
Yahu bak ne güzel. Aferin bak çalışıyormuş.
Ama siz şimdi toplumun belli bir olumsuz kesimini alıp bütün gençlere hitap şey yapamazsınız ki bunları.
Yok yok. Şimdi bak bir şey söyleyeyim sana. Vallahi tamam ben seni severim. 3-4 defa da yaptık. Ya biz bozduk bir milletiz ya.
Biz bozuk değiliz, biz bozulduk.
Ya.